Oha! <laughs> Bu ne oğlum? Selamlar arkadaşlar, bir zaman güzel topla Volibear aldım abi. Volibear sevdiğinizi biliyorum. O yüzden full A P Ravalon Movalon dibine kadar A P Volibear yapacağım size. Bir de şöyle güzel bir yorum, beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Beğeniler biliyorsunuz, yorumlar çok önemli ki izlenme inanılmaz katkı sağlar. Neredeyse iki katı izlenme sağlıyor yorum beğeniler. Sürekli her videoda böyle beğeni yorum atabilirseniz çok mutlu olurum. Ee, rakibimizde Bel'Veth var. Bel'Veth artık büyük milyondan da yük alacak son peşte. Değişmişti. Onu deniyor galiba ama bence pek bir şey yapmaz ya. Bizim Volibear'ımız sağlamdır. W'sunu yersek bayılırız. W'sunu yemeden oynamamız lazım sadece. Direkt E'mi açayım. Lane'de belki çaktırmadan E değdiririz herife ha. Ne diyorsunuz? Allah. Şimdi uzak dur uzak dur, korktum, tamam. Direkt geldi aslında. Bekleseydim şimdiydi feşek. Kötü patladı. Yüzümüze patladı. Şuradan. Tamam, yedi güzel. Böyle E'yi öyle batmak lazım ki çaktırmadan. Çünkü E yüzde yüz A P vuruyor galiba. yüzde seksen vuruyormuş. Çok fazla vuruyor. yüzde seksen de çok fazla. Hemen yüke ulaştım lan. Oh, vur kanka sen milyona, ben de sana vurayım. Gel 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 oğlum gel gel. Çok bozuk çarsın bu ya. Çok bozuk çarsın oğlum. Şu bakar mısınız attım damage'e ya. O da Bel'Veth takasam gireceksin. Tık. Ah be, sıyırdı. Çara bakar mısın? Şu çarın üzerine. Abi çok güzel çarsın. Sen çok bozuksun ya. İnanılmaz güçlü. Bir levelde falan, iki levelde, üç levelde şampiyon trade'e girmek imkansız bence arkadaşlar. Yani bu şampiyon trade'i kazanmaz imkansız ya. Çünkü saldırısı çok fazla. Bakar mısın saldırısına? Tık tık sürekli tık vuruyor. Yükümü bitirmeden milyonları vuracağım şöyle. Güzel. Wave'ini kaçırmadan alalım arkadaşlar. Hii, lan düz vuruş W atmayı unuttuk. Allah. Şu büyük milyonlar kaçıyor. Moralim çok bozuluyor ya. E'leri yemiyor ya. E çok zor türlü abi şampiyonda. İki tane Nashor alacağım ya. Tırırt vura vura keseceğim. Şu anda keserdik ama bence çok zorlanmaya gerek yok. Ne de olsa o Bel'Veth yani. W bir şey yapar keser bizi. Full pet atmış ama dakika üç otuz. Bel'Veth'cim geliyorum. Az katılı aldı. Trundle jungle'ları var. Her gank ölüyorum. Her gank'e bayılıyoruz arkadaşlar. Lan oğlum erken vurdum. Öldüm galiba. Oha. Oha öldü herif.
Abi stun'ım vardı. <laughs> İşte flash attı ya. Stun'ım vardı ya. Oğlum Bel'Veth'in E'si zıplatıyor değil mi? Slow veriyordu normalde. Büyümeyince zıplatmıyor, zıplatıyormuş. İkisini de keserdim. Keşke de Trundle'a devam etseydim ya. Bel'Veth'i yandan E'yle alırdık. Çok kötü patladık ya. Çime koydu flash çocuk. Vardı da geç mi attım? Geç attık galiba. Fena patlattı biz Trundle ya. Yöne oynuyorumdur. Yöne oynuyorumdur. İlk defa oynuyorumdur. <laughs> Meanwhile ben. Neyse şunu alalım bari. Okey. Okey. İyi iyi. Sorun yok. Sorun yok. Çok kötü durumdayız arkadaşlar. İyi durumdayız. Bir, bir wave kaybettik. Büyük bir wave'i üzdü ama çok sorun değil ya. Öf, middeki farm'a bak. O farm almak isterdim. Bu Trundle vardı attık ama gelmez galiba bir daha değil mi? Gelmen değil mi lan? Gelme oğlum ya. Çok falan vuruyorsun. Yine item olsaydı iyiydi ya. Hadi oğlum ya. Gel bir kapışak seninle. Nereye gitti bu çocuk? Küstü mü lan bana gelmiyorsun? Öf, tek attım herife. W atıyor ya. Aa, adam skill'e bastı, hasar yemedi lan. Keser mi ki, saldırısı var. Kaçıyor ya. Hı. Ya anladı o keseceğimi ya artık. Artık da şeye girmiyor takasa. Baksana işi çözmüş. Sürekli W atıyor. altı olacağım ya, can azaltabilirsem aslında kesebilir çocuğu. Fena vuruyor lan. Dövüyor bizi ha. Keserse işimiz zor, dönüşür. Gıcıksın kanka sen ya. Çok küçük oynuyor herif. Dive atmak istiyorum ama eğip değdirmem lazım. İyi yemiyor. Abi hiçbir şey yapamıyoruz herife ya. Basıyor tuşlara kaçıyor. Cana bak. Kestim galiba bu sefer.
<laughs> Bu çok iyiydi ya. Bu güzeldi işte. Bu güzeldi. Yukarı koştum, aşağı doğru kapatıyorum gibi zannetsin diye anlamadı. Güzel. Hayda diye. <laughs> Çok iyi diye. Oy, E vurmaya başladı. Ya kule altı oynuyor herif abi. Yapacak bir şey yok yani. Kule altı oynayınca rakip takım bir şey yapamıyorum ben ya. Şu kule alttan çıkın lan. E'yi yedirip girmek lazım. Kuleden plate alacağım bir tane. Burada base atarım ben. Hadi adios. Adios amigos. Atamıyormuşum bir de. Büyük milyon var ya, atarız. Bu gıcık base değil mi? Adam göstere göstere gidiyoruz. Hadi kaçtım ben. Görüşürüz kanka. Bot almadık, koşuyorum direkt. Oha. Ya şey var ya, rahat oynuyor herif ya. Güzel, gel oğlum buraya. Splat Mesh'i benim çok bozuyor. Splat Mesh'i sıkıntı. Ama canını bayağı azalttım. Zınk. Yes. Güzel. Base'e git kanka, ben bu kuleden iki plate alayım. Anladı artık. Ben ne yaptım lan? Ignite atma. Hayır hayır hayır. Aa, ne yaptım ben? Bir vurdum herife. Bir bir. Dönüştürdük herifi. Allah. Çok kötü hareketti o hareket. Adama W attım orada. Belki ölür falan dedim de. Yok, kuleye öldük. Çok acele ettik ha. Ultimize geliyordu. Sabretsek öldürdük. Neyse, dönüşmüş hale kapışalım bir de. Bakalım onu nasıl yeneceğiz. İnata bayıldık ya. E'yi kendisime atsam yetişiyor mu? Yetişmiyordu büyük ihtimalle. Ya çok sıkıcı geçiyor lane ama adam sürekli kule altında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Böyle gelse bir trade'e girse, bir şeyler yapsa, böyle ucundan takas dönse falan çok eğlenceli olacak. Geçiyor kule altına oturuyor adam, orada oynuyor ya. Çok bayık. Çalarsın kanka, bence çaldın. Oğlum Zed iyi oynuyor ha. Kötü oynuyor zaten, iyi oynuyor. Ben Bel'Veth'e dive, dive'leyemem ki, dönüştü herif artık. Bunlar deşleri daha yüksek oldu. Ama var ya, gele gele Bel'Veth geldi ya. Yat oğlum aşağı. Neymiş lan bu böyle? Tokatlıya tokatlıya kestim herifi ya. Flash da kurtaramadı kanka seni. Aa, kaçırdık onu. Neyse kule vuralım acı. Volibear bottaydı zaten. Ö- Şey Trundle ölmüştü zaten o da. Yarıyorum abi kuleye. bir otuz beş saldırı hızı. Çok güçsüz, kırılgan zaman. Kule çok vuruyor. Minyonları öldürseydik iyiydi ama bence minyonları şurada da kuleye de öldürtebiliriz. Yuh. Harbi yuh. Her şeye tek attım.
Belki burada üç beş tane ölürse neyse yetiştim yanlara. Trundle da geldi. Ulan var ya. Ben sizin kanınızı biliyorum, kanınızı oğlum. Nasıl geliyor şakal. Şu golemleri alacağım, zaten almamış. Oradan topa çıkacağım. Ve orman dönebiliriz. Çünkü hem alan skillerim çok fazla hem de W ile can çekiyorum. Çok can azalsa can çekeriz. Ana eşya, aa, ana eşya çıkmadım lan ben. Rabo'dan gidiyoruz. Ana eşya almadık arkadaşlar. Gerçek hasardan eşyayı alalım ya. Değil mi? Ana eşya almadık. Lütfen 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 lütfen. Tamam aldım. Büyü aldım. Küçüğü de aldım. Of çok güzel. Top site'e döndü o zaten. Ultim yok. Allah bok yedik. Bok yedik arkadaşlar. Hamide gitti. Evet dönüşmedi. Almamış lan şeyi. Dönüşmedi herif. Yöne'nin hareketlere bak. Yöne kanka kötürüm <laughs> gibi oynuyor ya. Kadar kötü oynuyor çünkü Yöne öyle. Oğlum bu ne lan böyle? Taka taka kule alıyorum. G P ulti atıyorsun da kanka gıdıklıyorsun lan. Aldım kanka kuleyi. Oha. Bu ne lan? Kuleye ne biçim vuruyorum? Bu dakikada on iki. Hop şak lan, gel lan, gel lan buraya. Gel lan buraya. Hemen kaçtı ya. Beyz attı. Gelene kadar can dolana kadar ben kuleyi alırım belki arkadaşlar. Ha? Bak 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 bak. Oğlum bu ne? Şak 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 şak. Cibili şak şak. altı yedi şak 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 şak. Bu ne oğlum? Oha, kuleyi de aldım. Oha. <laughs> Bu ne oğlum? İmtihan açmayacağım tamam. Yuh. Dakika on üç yüz otuz farm üç kule aldık arkadaşlar. Yuh. Bu ne lan böyle? Abi harbi bozuk çar ya. Vallahi bozuk çar oğlum. Vallahi bozuk çar ya. bir yetmiş iki saldırı hızı. Nereden geliyor lan? Nashor var sadece. Bir tane o kadar olmaması lazım saldırısının. Çok fazla. Neyse base attım. Alacak hiçbir şey yokmuş abi. Ben gidiyorum. Adios. Aa varmış. Acımam. Tık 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 tık. Tronfek gibi vuruyor. Tamam Rabadon bitti. Şimdi ne vuracağım var ya. Öf. yüzde yüz yirmi beş A P hasar alıyormuş. Ya neler diyorsun sen? Hoppa. Kaç vuruyorsun ulti? Ulti bin vuruyor. bin. Hadi bakalım. Şimdi izleyin golemleri. Boom. Yo az vurdu. altı yüz kaç vuruyor şu an? Aynen normal vuruyor. Şimdi bir de gidip G P'yi falan kesebiliriz ya. Bizim midimiz fena yatalak kalmış hacı. Kenardan bir E atsam. G P yese ölse. Ne diyorsunuz? Ha?
W attı ya. Neyse öldü. W attı. Yöne göstermese bu arada bana kalmıştı ki. Yöne gösterdiği için W attı herif ya. Ejderha falan var. Hiç gitmiyorum oraya. Allah'ın toksik. Herkes toksik diyor. Aferin lan voli falan diyor. Sanki sıfır yirmi gidip diyorum. İlk defa iyi bir şey yapmışım gibi. Oo, karşıda canla falan var lan. Oo, botla işimiz zor. Oo, ne oluyor botta oğlum? Eş dört sıfır. Aga ne oluyor orada? Ben intihar açıp bitiriyorum oyunu. Oğlum oyun bitiriyorum lan. Adamlar umurumda değil. Oha! Yuh! Oha harbi. Herife direkt tek attım. Siz base'e doğru yürüyün bence. Ben buradan yarıyorum base'inizi. E işte öyle hazır. Tamam, kule vurma da girmedim abi, biliyor musun? Mana şey girdim. Kaçıyor ki herif ya. Abi canına geldi. Bariyer verdi herife. Neyse sorun değil. beş yüz elli gold verdik. Şu itemi alsam iyi olabilir. Ya Bel'Veth çok kontrolüyor bizi oğlum ya. Sürekli E, Q atıyor bizim elimize. Şimdi kuleye bin vur diyor. Bakalım deneyelim. Kuleye bin vuracak mı acaba? Ben botu da bitirmemişim. Ben bayağı değişik build yaptım ha, değil mi? Tek atan build yaptık ama çok kırılganız ya. Biraz bunu Zhonya'yla Monza'yla bir şeyler yapmamız lazım. Adam ormanda koşalım. Trundle belki ormandadır. Bel'Veth'e baksan parçalıyor bizimkileri. Şş, Bel'Veth sakin kanka. Paramparça etti herkesi. Blue muli var mı ya? Bir şeyler alalım şuradan. Ne haber kanka? Sinirlendi mi yavrum? Alamadı bak. Smite attı bana, attı smite'ı. Sinirlendi sinirlendi. Tit oldu, tit oldu. Oy! <laughs> Oho, tek attım. Ha, oyunu bitirebilirim buradan bu arada. Base atıyorlar oradan. Aha dur, oyunu bitirdim lan. Bitireyim mi oyunu? Bak herifler şu anda hepsi böyle inançlı oynuyor, tamam mı? Ben bir inanç kırmaya gidiyorum abi. Dakika on yedi oyun bitireceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? Base attırma. on dört saniye var. Oy! Selamünaleyküm G G. Hadi bakalım hacı. Oğlum on sekiz dakika oyun bitti. Şuna bak. <laughs> Şu anda ne yapıyorsun kanka? E kanka.
Hepinizi keserim buradan. Oo. <laughs> Oğlum çok güçlü lan. Çok saçma oğlum bu çar. Bu ne böyle? İki Sion gibi lan ama Sion ultisi bu kadar vurmuyor arkadaşlar. Sion ultisi dakika böyle yirmi beş otuzda vuruyor. Dakika on sekiz iki kule beş yüz koydum lan direkt. Kuleye aldım, adamlara dalga geçiyorum oğlum. Çok değişik şampiyonsun sen bu ya. Harbi bozuk şampiyon acı. Hasar güzel. Abi bu şampiyon olayı ne biliyor musunuz? E skill'i. E skill'i çok fazla vuruyor. Ultisi çok fazla vuruyor. Ultisini yüzde yüz yirmi beş A P alıyor. bin A P'nin olsa bin iki yüz elli vuruyor. Ulti artı damage bin yedi yüz elli vuruyor. O yüzden çok bozuk. Rakipte Bel'Veth olmasa uzatırdım da Bel'Veth çok rahatsız etti beni. Bir de eşyanla vardı. Uzarsa kesin uzar arkadaşlar. Bu W atıyor, ulti atıyor, bu zıplatıyor. Hiçbir şekilde oynayamazdık. O yüzden ben bitirdim oyunu. Teşekkür ederim. Tekrar görüşürüz. Bay bay.